Emeklilikte yaşa takılanlar 23 yıldır anayasal haklarından biri olan emeklilik hakkı için mücadele ediyor. Yılmadı, pes etmedi. Yıllardır sürdürdüğü mücadelede bugün bir sona yaklaştığının farkında, bilincinde. Yıllarca muhalefet partileri, iktidara talip olan muhalefet partileri dedi ki evet haklısınız ama iktidar partilerimiz maalesef Cumhur İttifakımız 20 yıldır bizi yöneten partilerin hiçbir zaman gündemine girmedik. Şu an önümüz bir seçim arifesi, 2023 seçimleri ya da bir erken genel seçim. Ey 2023 seçimleri, sen nelere kadirsin, artık konuşmayanı bile konuşturdun diyoruz. Çok çaba verdik, İktidar partimizle zaman zaman görüştük. Sayın Cumhurbaşkanımıza bizzat 30 saniyelik bir süreçle derdimizi anlatmaya çalıştım. Aile ve Sosyal Politikalar Başkanı, Başkan Yardımcısı iken Sayın Vedat Bilgin'le 1,5 saatlik görüşmeyi yaptık, derdimizi anlattık. Şu an Çalışma Bakanımız daha 2 ay evveline kadar ya da Cumhurbaşkanımızın ondan evvelki söylediği söylemlerle seçimi kaybetsem dahi yokum dediği süreçte 2 aylık bir sürecin sonrasında Çalışma Bakanımız dedi ki gündemimizde yok. Ama son 2 haftadır, 3 haftadır da evet biz bir çalışma yapıyoruz. Sırasıyla bunları gerçekleştiriyoruz. Biz 5. sıradaydık, 6. sıraya geçtik. Şimdilerde onlar tek tek çözümlenmiş oldu. Ve sıranın bize geldiğini, masalarında bir çalışma olduğunu, 2022 yılı sonuna kadar da bu çalışmanın tamamlanacağını belirten açıklamaları oldu. Biz de diyoruz ki emeklilikte yaşa takılanlar olarak 20 yıldır bu sorunu görmezden geldiniz. Evet, biz sorunumuzun çözümlenmesi için her türlü mücadeleyi verdik. Mecliste görüşmeler yaptık. Muhalefet partileriyle, ulaşabildiğimiz iktidar partilerinin yetkilileriyle her alanda sesimizi duyurmaya çalıştık. Mitingler, toplantılar yaptık. Dediğim gibi yılmadık, pes etmedik ve bir sonucu görmek, anayasal hakkımıza kavuşmak için verdiğimiz bu mücadelede de bunun başarısı bir STK olup yılmayan, pes etmeyen, anayasal hakları için mücadele eden kaderdaşlarımla yol almışlıkla oldu. 2023 seçimlerinin ya da erken genel seçimlerinin bu süre zarfı içerisinde iktidarın bir vaat verme taahhüdünü, eğer ki yapılacak olan çalışmada vaat verme taahhüdünü asla kabul etmiyoruz.
İktidarda olan vaat vermez, icraat yapar. Ama iktidara talip olan muhalefet partileri der ki evet ben sizin sorununuzu biliyorum ve bu sorunu çözmek için iktidara talibim. Bizler görüyoruz, bizler en olgun topluluğuz, bizler çalışma hayatımızla en fazla emek veren, Türkiye'nin katma değerine katma değer katanlarız. Sütten ağzımız yandı, yoğurdu da üfleyerek yiyeceğiz. Beklenilen 2022 senesinin sonuna kadar da açıklanacak olan çalışmanın nasıl, ne şekilde, hangi içerikle olacağını bilmiyoruz. Çalışma Bakanımızdan randevu taleplerimiz devam ediyor. Bu talepler doğrultusunda da yine pes etmeyeceğiz. Yine o masanın bir ucunda olmak için gayret edeceğiz. Burada açıkçası en önemli husus, biz 1999, 8 Eylül 1999 yılında çıkan 4447 sayılı kanunun geriye aleyhte işletilen maddesinin iptalinden başka bir şey istemiyoruz. Yine bunun yanında vazgeçilmezimiz olan insanca yaşanır bir maaşa sahip olabilmek adına, hayallerimizi gerçekleştirebilmek adına 5510 sayılı kanunun şu anki hükümetimiz tarafından çıkarılan 2008 yılındaki kanunun aylık bağlanma oranlarıyla maaşlarımızın düşürülmesinin değil, aksine bunun iyileştirilmesi, eski seviyelere getirilmesi mücadelesi içerisinde olacağımızı belirtmek istiyorum. Talebimiz bu yönde. Talebimizdeki tek madde bu. Ana Muhalefet Partisi Sayın Kılıçdaroğlu'nun attığı bir tweetle yine gündemdeyiz. Yarın yine bir başka muhalefet partisinin gündeminde olacağız. Evet, muhalefet partilerinin bir haliyle çözülmesi gereken sorunları dile getirdiği süreçte iktidar partimizin seçim arifesinde her bir şeyin çözümünü sağlayacağını biliyoruz. Yılmayacağız, pes etmeyeceğiz. İktidar partimizin çözüm önerisinin gerçekten icraat mi, vaat mi olarak sunulacağını hep birlikte göreceğiz. Bu süreç artık icraatte kalacaksa, bir 3600 gibi 4,5 yılda tamamlanacaksa geçmiş olsun diyenler olacağız. Çünkü beklemeye tahammülümüz kalmadı.